Merhaba, bugün size çok güzel bir günden bahsedeceğim. on bir Ekim iki bin yirmi günü çok güzel bir görünüm meydana geliyor gökyüzünde. Özellikle biliyorsunuz ki zorlu bir Ekim ayına girdik. Taşların yavaş yavaş yerine oturmaya başladığı, biraz değişimin ve dönüşümün bizler için sancılı olacağı ve önümüzde özellikle on altı Ekim tarihinde meydana gelen yeni ay ile beraber yeni kararlar, yeni dönüşümler yolculuğuna beraber çıkacağımız bir süreçteyiz. E, hal böyleyken tabii ki biraz daha destekleyici, biraz daha olumlu açılara da ihtiyacımız artıyor. Ben tabii dikkat edilmesi gereken zorlayıcı açıları sizlerle paylaştığım gibi bunları da e, elimden geldiğince paylaşmaya çalışıyorum. Özellikle on bir Ekim günü e, öğle saatlerinde Jüpiter ve Neptün arasında çok güzel altmışlık bir görünüm meydana gelecek. Jüpiter'de, Neptün'de zaten bizim şans, kısmet, biraz daha böyle hani dua et, iste olsun enerjilerinin aktif olduğu gezegenler. Dolayısıyla e, bu güzel günde özellikle birçoğumuz açısından güzel niyetlerle, e, güzel hedeflerle beraber günü başlatırsak e, güzel karşılaşmalar yaşayabiliriz diye düşünüyorum. Aynı zamanda e, bu önümüzdeki zorlu süreçte de bizleri biraz olsun rahatlatan bir görünüm olacaktır. Şimdi on bir Ekim günü dediğim gibi Jüpiter ve Neptün arasında çok güzel ve keyifli bir açı meydana gelecek. Tam görünüm bugün içerisinde meydana geliyor ama zaten biliyorsunuz hani ortalama artı eksi bir hafta kadar da zaten bu görünümün etkisi altında olacağız esasında. Tabii Jüpiter ve Neptün arasındaki bu güzel görünüm meydana gelirken bir taraftan artık yavaş yavaş yeni ay enerjileriyle beraber zorlayıcı etkiler altına girmiyor muyuz? Evet, giriyoruz. Ancak özellikle haritası bu görünümden desteklenen kişiler açısından çok da keyifli yenilikler olabilir diyebiliriz. Özellikle biliyorsunuz Jüpiter şu an hali hazırda on sekiz derece Oğlak Burcu'nda konumlanmışken Neptün de on sekiz derece Balık Burcu'nda bulunuyor olacak ve bu özellikle toprak ve su burçlarını daha pozitif yönde etkileyecek. Yani boğalar, başaklar, oğlaklar, yengeç, e, balık ve akrep burçları biraz daha pozitif ve destekleyici görünüm alacak. Özellikle belirtmiş olduğum dereceler çok önemli. Yani on beş ila yirmi iki derece arasında bu saymış olduğum burçlarda bulunan kişisel gezegenleriniz, kolektif gezegenleriniz varsa onlarla da temasa geçeceği için bu gezegenler daha güzel, daha pozitif gelişmeler yaşayabilirsiniz. Veya yükselen burcunuz, alçalan noktanız, dip noktanız veya tepe noktanız bu dereceler üzerinden geçiyorsa da hayatınızla alakalı radikal ve sürpriz gelişmeler yaşayabilirsiniz anlamına geliyor. Zaten biliyorsunuz Oğlak Burcu temalarının çok yoğun olduğu bir seneyi artık yavaş yavaş geride bırakmaya hazırlanıyoruz. Önümüzdeki süreçte Özellikle Aralık ayı itibariyle artık Kova burcu konularını konuşuyor olacağız. Zaten iki bin yirmi bir burç yorumlarını eğer izlediyseniz hepsini paylaşmış oldum. E, mutlaka dinlemenizi tavsiye ederim. iki bin yirmi bire dair e, yükselen burcunuza ilişkin detayları içeren bir e, video oldu. Bunun dışında iki bin yirmi birin e, kapsamlı e, burç bazında değil de genel değerlendirmesini yapacağım bir video hazırlığı da içerisindeyim. Bunu da belirtmek isterim. Şimdi Jüpiter ve Neptün arasındaki bu keyifli görünümle beraber aslında Jüpiter yen ve Neptün konuların daha pozitif yönde bizim hayatımızı etkilemeye başladığını görüyoruz. Özellikle e, gündemi şu şekilde yer alacak olursak ki haftalık yorumları bu aralar çekemedim. Özellikle şöyle bir durum içerisindeyiz. dokuz Ekim tarihinde ki bunun videosunu çekmiştim. Mars-Plüto karesi meydana geliyor. Yine aslında benzer derecelerde, yani yirmi iki derece Oğlak ve yirmi iki derece Koç burcunda. Dolayısıyla özellikle yirmi iki derece Oğlak burcu civarında gezegeni bulunanlar belki dokuz Ekim tarihinde bu Mars-Plüto karesiyle beraber çok zorlandıkları bir süreçten sonra hemen on bir Ekim'de meydana gelen Jüpiter-Neptün etkileşimiyle beraber bu alanları şifalandırmaya başlayacaklardır. Tabi burada konumuz onuncu ev ve on ikinci ev konuları değerlendirecek olursak özellikle bu enerjinin ben daha ziyade hani somut bir şekilde kendisini göstermesinden ziyade biraz daha soyut anlamda etki edeceğini düşünüyorum. Bu, bu yüzden bol bol e, güzel düşünceler barındırmak, e, olumlu şeyleri hayatımıza çekmek adına daha verimli olacaktır. Yani on bir Ekim sürecinde. Yani kariyerimizle alakalı, geleceğimizle alakalı kaygıya düştüğümüz, ya nasıl olacak, önümü göremiyorum, önümde beni bekleyen süreç nedir gibi tabii ki hepimizin kaygıları var. Hele ki şöyle bir dönemde kaygılarımızın had safhaya ulaşmış olduğu bir süreç içerisindeyiz ama bu etkileşim bize diyor ki teslimiyette ol, kabullenişe geç ve teslimiyet enerjisiyle beraber hani hayatın sana getireceği e, detayları, hayatın sana getireceği güzellikleri kabullenmeye hazır ol. Yani her şeyi sen kontrol edemezsin. Evet, önünde endişe verici veya kaygı verici bir takım e, doneler bulunabilir ama bunlar geleceğini e, değiştirme noktasında aslında ufak detaylar ve aslında sen kendin için en iyisine hazır olduğun zaman bu gelecektir diyor. Yani ben burada biraz tabii böyle kuantum felsefesinden bahsediyormuşum gibi oldum ama onuncu ev ve on ikinci ev kombinasyonu, Oğlak ve balık kombinasyonu yaptığım zaman aklıma bunlar geliyor arkadaşlar. Yani bol bol kendimizi dinlemeliyiz. Burada bir takım ritüeller yapılabilir. Ruhumuzu dinlemek adına, biraz dinlenmeye çekilmek adına, özellikle böyle belki çok aktif olmak, çok yoğun olmak yerine biraz daha hani böyle geleceğinizle alakalı güzel hayaller kurabilirsiniz. Kafanızda güzel planlar tasarlayabilirsiniz. Kaygı yaratmayacak planlardan bahsediyorum. Yani asla olur mu, olmaz, nasıl olacak gibi düşünceleri bir kenara bırakıp olmasını istediğiniz, e, hayal ettiğiniz şeyi düşünün ve bununla ilgili e, olumlu bakmaya çalışın sürece.
Özellikle geçmişte yaşadığınız e, pişmanlıklar, geçmişte yaşadığınız başarısızlıklar tekrar tekrar hatırlatılacak olursa size e, artık onunla alakalı meseleyi de çözmek adına aslında güzel bir süreç olacağını düşünüyorum. Yani örnek veriyorum, iş hayatınızla alakalı ki onuncu ev vurgusu olduğu için bu şekilde söylüyorum. Veya evlilik hayatınızla alakalı başarısız olduğunuzu düşündüğünüz veya biten bir evlilik sonrası, biten e, bir proje sonrası başarısız olduğunuzu düşündüğünüz ve zaten geçmişte hep başarısız olduğunuz ve gelecekte de başarısız olma ihtimalinizin yüksek olduğu düşüncesini aslında bir kenara bırakmak adına bu düşünceyi oluşturan şey nedir? Bunun temeline inmeye çalışın. Yani geçmiş yargılarınız, bilinçaltı kalıplarınızı çözmeye çalışın. Gerçekten bunu çözebilecek enerji ve bunu çözebilecek farkındalık oluşacaktır bu Jüpiter-Neptün etkileşimiyle beraber. Aynı zamanda bu görünümle e, manevi olarak rahat hissedeceğiniz, manevi olarak destekleneceğinizi düşündüğünüz belki e, tesadüfler karşınıza çıkacak. Belki çok doğru insanlarla doğru yerde bulunma imkanı elde edeceksiniz. Akıl aldığınız kişiler, e, gerçekten güvendiğiniz kişiler noktasında destek görebileceğiniz bir durum içerisindesiniz. Aslında Jüpiter ve Neptün arasındaki bu görünüm e, hayallerinize kavuşma noktasında size bir umut ışığı olma potansiyelini getirecek. Dolayısıyla e, hayal kurmaktan çekinmeyin, e, istemekten çekinmeyin bu dönemde. Gerçekten e, aklınızda bir fikir, bir proje, bir hedef varsa bunu gerçekleştirmek için neler yapabileceğinizi düşünün. Yani önünüzdeki engelleri değerlendirmek yerine ben bunları gerçekleştirmek için neler yapabilirim? Bu soruyu sorun aslında. Emin olun size doğru mesajlar doğru yerlerde ge- gelmeye başlayacaktır. Doğru mesajları almaya başlayacaksınızdır. Çünkü e, Jüpiter-Neptün etkileşimi bence gerçekten manevi olarak e, enerjinin çok yüksek boyutta olduğu ve e, bu titreşimle beraber eğer pozitif enerji içerisinde girerseniz gerçekten düşündüğünüz, hissettiğiniz, istediğiniz şeyleri hayatınıza çekme potansiyelinizin yükseldiği süreçlerdir. O yüzden bu dönemlerde aslında tehlikeli olarak şunu da söyleyebiliriz. Jüpiter biliyorsunuz olan şeyi büyüten, genişleten, bollaştıran bir enerjidedir. Eğer negatif ve karamsar düşüncelere kapılırsanız bu döngü içerisindeyken belki onları da hayatınıza çekme ihtimaliniz artacaktır. O yüzden özellikle bugün içerisinde on bir Ekim günü sabah saatlerinden itibaren, çünkü öğle saatlerinde etkili olacağı için bu görünüm tüm gün boyunca enerjisinin altında olacağımızı düşünüyorum. Daha pozitif yaklaşmaya çalışalım hayatımızdaki karşılaşmalara. Tabii ki biraz zor olacaktır. Çünkü e, hali hazırda etkili olan tabii ki bugün içerisinde sadece bir Jüpiter-Neptün etkileşimi yok. Gökyüzünde bir tek kare açı kalıbı var. Öncelikle Jüpiter ve Güneş arasında bir kare görünüm var. Dolayısıyla burada aslında zaman zaman tembellik enerjisinin, negatif düşünme, aşırı melankolik ruh haline bürünme hallerinin de enerjisi altındayız. Ama e, asıl görünüm, asıl Jüpiter-Neptün etkileşimi tam görünümü bugün içerisinde meydana geldiği için biraz kendimizi zorlamamız lazım. Yani gökyüzünde bir tek kare açı kalıbı mevcut. Aynı zamanda E, gün içerisinde Ay Merkür, Ay Uranüs karşıtlıkları, pardon kareleri gibi zorlayıcı görünümler de olacak. Yani duygusal anlamda kendi isteklerimizi yerine getirme noktasında bazı engellemeler, bazı sözlü diyaloglar, tartışmalar veya sürpriz koşullarla da karşılaşabileceğiz. Ama dediğim gibi özellikle bugünün manevi enerjisinin frekansının çok yüksek olduğunu düşünecek olursanız bugün yaşadığınız zorluklar, bugün karşılaştığınız sıkıntılar ve engellerle biraz daha farklı bir bakış açısında e, bulunmaya kendinizi zorlayın açıkçası. Yani biraz zor olacak ama zorlamanız gerekiyor. Dediğim gibi bunu nasıl başarabilirsiniz? Eğer varsa imkanınız, çok fazla sosyal ortamlarda, temaslarda bulunmadan, çok fazla kişiyle iletişime geçmeden. Bunu da özellikle vurguluyorum. Tabii Merkür'ün biraz e, destekleyici görünümleri olduğu gibi aynı zamanda Ay ile e, özellikle sabah saatlerinde öğle saatlerine kadar etkili olan bir kare görünümü var. Yani duygusal anlamda doğru zeminde bulunamayabiliriz. Özellikle zihnimizi farklı alanlara yönlendirirsek bu Jüpiter Neptün etkileşiminden faydalanma ihtimalimiz azalacaktır. Az insanla muhatap olup biraz kendi ruhumuza ve kendi içimize dönüp e, varsa imkanımız dinlenerek, e, belki meditasyon yaparak, belki ibadet yaparak e, biraz kendi ihtiyaçlarımıza, yani sen ne istiyorsun bu soruyu kendinize sorun. Ve bunun için kendinize de fırsat tanıyın. Yani kendinize de biraz şımartın. Kendinize de biraz e, artık nasıl diyeyim alan açın. Yani endişeler, kaygılar, sıkıntılara boğmak yerine biraz olsun pozitif düşünerek hayallerinize ulaşma noktasında aslında o kadar da yetersiz olmadığınızı kendinize hatırlatın derim ben. Çünkü gerçekten e, belki de birçoğunuz açısından e, ya ben hayalime ne kadar yaklaşıyorum diyebilecek gelişmeler yaşatacak bir enerjidir bu. Tabii ki dereceleri özellikle verdim, burçları özellikle verdim. Her birimiz aynı şekilde etkilenmeyeceğiz. Ama yine de bugünün etinden sütünden faydalanmak adına ben bu videoyu paylaşma ihtiyacı hissettim arkadaşlar. Evet, bugünün enerjileri bu şekildeydi. Umarım her birinizi güzel sürprizler, güzel e, haberler bulur bugün içerisinde ve hayallerinizi gerçekleştirmek için e, güzel olanaklar yakalarsınız diyelim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklayabilirsiniz. Danışmanlık için, bana ulaşmak için Instagram OPHİKUS Astroloji hesabı veya evrenselkadimbilgi et gmail nokta com adresini kullanabilirsiniz. Her birinize sağlıklı, huzurlu ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.